Fatih Sultan Mehmet'ten itibaren hatunlara sultan denilmeye başlandı. Osmanlı sarayında bir hanım sultan dünyaya geldiğinde haberin padişaha ulaşması için birçok protokolden geçmesi gerekirdi. İlk olarak Darüssaade ağasına haber verilirdi. Ağa, oda lalası vasıtasıyla silahtar ağaya haberi verir. O da padişahın kız evladının dünyaya geldiğini saray ahalisine haber verirdi. Böylece bütün saray halkı padişahın bir kız çocuğu olduğunu haberini almış olurdu. Kurbanlar kesilerek sultanın dünyaya gelişi kutlanırdı. Sarayın denize bakan kısmında günde 5 defa olmak üzere üçer kez toplar ateşlenirdi. Böylece sultanın doğumu halka da duyurulmuş olurdu. Doğum haberini alan sadrazam padişahı tebrik etmek için divan üyeleriyle ertesi gün padişahın huzuruna çıkardı. İkramlık şerbetlerden içerlerdi. Şerbetler altın ve gümüş kaplarda ikram edilirdi. Daha sonra bir beşik alayı tertip edilirdi. Sadrazam ve Valide Sultan'ın gönderdiği beşik, yastık ve yorgan bebek sultan için hazırlanırdı. Yani daha doğar doğmaz el bebek gül bebek bir hayatın oluyor. Bütün saray ahalisi senin doğumunu kutluyordu. Sen ise Anadolu'nun fakir bir köyünde yine zar zor geçim sağlayan bir ailenin sümüklü bebeği olarak hayata merhaba diyorsun. Ebeveynlerinin kaderi senin kaderin oluyor. Yastık yorganı bırak, sana giydirecek kıyafetleri bile yok. Ancak padişahın kızı sırma ipeklerle donatılıyor, kader işte. Eski saraydan yeni saraya bu beşik alayı ile nakil olunurdu. Babasının şefkatli kollarına doğru yola koyulurdu. Etraftakiler padişaha ve bebeğe uzun ömürlü olması için dua ederlerdi. Daha sonra sadrazamın beşik alayı düzenlenirdi. Mehter marşı ile alay hareket ederdi. Saygıdan hediyeleri başlarının üzerinden taşırlardı. Davetli kadınlar haremde 3 gün misafir olurdu. Eğlenir, yerler ve içerlerdi. Hanım sultana doğumu ile birlikte ona bir oda tahsis edilirdi. Ona dadı, süt anne ve hizmetliler atanırdı. Annesi, dadısı ve kalfası eğitiminden sorumlu olurlardı. İyi bir eğitim için ellerinden geleni yaparlardı. Dışarı çıkacakları zaman dadısı ve kalfası eşliğinde çıkardı. Aksi takdirde adımını dışarı atamazdı. 5 yaşından sonra derslere başlanırdı. Özel olarak getirilen hocalar eşliğinde eğitim alınırdı. İlk derste törenle başlanırdı. Bu törende padişah da bulunurdu. Özellikle Kur'an-ı Kerim'i düzgün okumaları için ayrı bir özen gösterilirdi. Türkçe, matematik, tarih, coğrafya, Arapça ve Farsça gördüğü dersler arasındadır. Ergenliğe girdiklerinde ise artık başlarını örter ve dışarı çıktıkları zaman daha uygun elbiseler giyerlerdi. Evlenme yaşına geldiklerinde düğünleri oldukça şatafatlı olurdu. İlk zamanlarda padişahlar kızlarını Anadolu beylerine ya da onların oğullarına veya kendi hakimiyeti altındaki beylere verirdi. Örnek verecek olursak 1. Murad'ın kızı Melek Hatun, Karamanoğlu Alaaddin Bey ile Fatih'in kızı Gevherhan Sultan, Akkoyunlu Uzun Hasan'ın oğlu Uğurlu Mehmet Bey ile evlenmiştir. Ancak sınırlar büyüdükçe ve etrafta bağımsız beylik kalmadı. Böylece padişahın kızlarını verecek haneden kalmamıştır.
Bundan dolayı sultanlar, vezirler, paşalar ve devlet adamlarıyla evlenmeye başladı. Sultanla evlenen kişiler Osmanlı hanedanına dahil olup güç kazanıyorlardı. Bu da evliliklerin duygusal yönünden ziyade siyasi yönünün ağır bastığını gösteriyordu. Padişah kızını evlendirmek isteyince sadrazamı bir hattı hümayun yazar ve damat olacak şahsın nişan takımlarını yollamasını emrederdi. Uygun görülen adayın fermanı alır almaz eğer evli ise sultanlara hürmetten hanımını boşaması adet haline gelmiştir. Yine gösterişli bir düğün merasimi ile evlenirlerdi. Yani kısacası Osmanlı sarayında doğmak, büyümek, eğitim almak böyle bir şey. Hele ki padişah kızıysan ayrı bir öneme sahipsin. Ancak kaderleri hiçbir zaman şehzadelerin kaderine benzememiştir. Fakat Osmanlı sarayında bir şehzade olarak dünyaya gelirsen muhtemelen tahta çıkan kardeşin tarafından boğdurulursun. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın.